Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu anda Atlas ve Gurur Super Bear Adventure oyununu oynuyorlar. Şu anda bu seviyeye kadar geldiler ve izliyoruz. Şu anda Atlas'ı izliyorsunuz. Oyunu bıraktı, selam veriyor.
Ay.
Evet, şimdi de Gurur'a dönüyoruz. Gurur da başka bir seviyede.
Arabam Dacia nerede? Arabam Dacia. Baba gel, arabam Dacia. Arabam Dacia'sı 1,5 kilometre görüyor giden fayda.
Arabaya bak. Ben hiç böyle bir araba görmemiştim daha önce hayatımda.
Rı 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 rı.
Araba mı motor mu ne olduğu belli değil.
Motor motor. Jet ski.
Jet ski denizde olur ya.
Uçuyor lan. Oh, oh!
Çöl. Sonunda takla atacağım belliydi.
<laughs>
Evet, Gurur da fare kapanına girdi. Fare tüneline girdi.
Düş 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 düş. Oy.
Biri çölde geziyor. Biri kanalizasyon deliğinde geziyor.
Evde geziyor.
Şu an tuvalete girecek. Ama gerçek anlamda girecek.
Lan. Oha baba. <laughs> Bana bak dedim.
Hala araba kullanıyor bu arada bu arkadaş. Bir türlü hedefe ulaşamadı. Bu arkadaş da şu anda yüzüyor suyun içinde. Küvete mi girdi? Neresi orası Gurur?
Mızrağın
Banyo.
Banyoya girmiş.
tepesinden hiç bilmediğim yerleri göreceğim. Çıkın. Bıyıklarım şekil, önümden çekil.
Birazdan bazen bıyıklarım şekilini göstereceğim.
Lan lan lan, uçma uçma. Hayır hayır hayır. Yere çakıldım.
Allah benim.
İkizler.
Bu arkadaş bir türlü kalkamadı. 2 saattir araba sürüyor.
Sonunda kalktım.
Bu arkadaş da farelerle güreşiyor şu anda.
<laughs> Para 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 para.
Bittiniz mi fareler? Ay gördünüz değil mi?
Farelerin sonunu getirdi. Tebrik ediyoruz kendisini.
Hop.
Bay bay. Şimdi arkadaşlar ben buradan girmek zorundaydım. İlla ki oraya düşseydim kendimi geri kayardım ya da açardım da.
Ova. İkiz. İkiz gitti.
Be.
Abi buzdolabının kapısı bile kolla açılıyor ya. Bu nasıl bir oyun?
Baba oyunda küçük.
Küçük olduğumuz için olabilir mi?
Küçük olduğunu biliyorsun yani.
Oyunda.
Oyunda küçüksünüz.
Oha.
Adamlar bizi küçültüyor.
Evet, şu anda buzdolabının içine girdi ve bal yiyor arkadaş. Zaten dolapta baldan başka bir şey yok. Bu nasıl bir dolapsa?
<laughs> Süt de var.
Bir de evet, süt de var, doğru.
Araba da
Bu arkadaş da hala araba sürüyor. Bakalım ne zaman bitecek bu araba sürmesi. Sabırla bekliyoruz.
Yeni başladım baba, öyle söyleme.
Yine duvara çarptı, görüyorsunuz. Düz duvar, dümdüz duvar gidiyor, çarpıyor.
Arabayı o kadar çarparsa koşmak zorunda kalır tabii. Arkasında da bir şey var onun ya. Arkasında ne var onun? Yavrusu mu o?
Civciv.
Neyse biz mutfağımıza geri dönelim.
Lan öyle.
Bu arkadaş da peynirleri yiyor. Sütleri bitirmiş. Ocağın üstüne çıktı.
Lan oha! Burada bir sıra.
Evet, buz küpünü fırının içine attı çünkü erimesi gerekiyor. İçinde anahtar var. Aldın mı anahtarı? Aldı, sırtına koymuş.
Aldım.
Sırtında anahtar var. Zıplaya zıplaya gidiyor. Nereye gitti belli değil.
Baba geri üst kata
Baba buraya çıkmam lazım, buraya çıkmalıyım.
Üf, evet şimdi bir top makinesinin üzerine topu ateşledi.
Baba yeni başladım araba sürmeye.
Abi merdivenlerden çıkacağına topla atıyor kendini yukarıya. Asansör gibi çıktı ya.
Araba, arabam Dacia seviyorum çift.
Top silahını asansör niyetine kullan.
Ya görevi bittiyse yapayla.
Bu arkadaş yine araba sürüyor. Gördüğünüz gibi oyunun başından beri araba sürüyor. Ve birazdan bir kaza daha mı gelecek acaba? Çölde kaybolmuş bence bu arkadaş. Yolunu bulamıyor.
Hoba, o baba.
Evet, duvara çarpacak görüyorsun. İndi, atladı. Mükemmel bir atlayış. Yarışmacımız Yaşar.
Hala mı video çekiyor?
Evet, hala çekiyorum.
Lan oha.
Bu arkadaş da mutfakta az önce banyodaydı. Şimdi bütün evi geziyor.
Lan üstüne.
İşte tekrar tuvalete geldi. Şu an tuvalet kağıdına tırmanıyor. Amaç ne burada bilmiyorum. Bu nasıl bir süper ayı? Banyoya girdi. Az önce banyo yapmıştın. Yine mi kirlendin? Tabi öyle kanalizasyonlarda, lağımlarda gezersen yine kanalizasyona girdi görüyorsunuz. Gider deliğinden içeri girdi. Yine fareler gelecek. Farelerle bu kadar muhatap olursa olacağı bu, sürekli banyo yapması gerekir. Koşuyor. İşte fareler geldi. Bu arkadaş nihayet arabadan indi. Bu sefer de tırmanması bitmiyor. Tırmanıyor, tırmanıyor. Sonu gelmiyor. Sonu gelmeyen tırmanışlar. Evet, fare seslerini duyuyorsunuz. Burası ne zaman bitecek Gurur Bey?
Lan nasıl düşerim oradan?
Evet, burada değişen bir şey yok. Hala tırmanıyor. Burada değişen bir şey yok. Hala fareleri kovalıyor. Evet, kopya çekiyor. Bakalım yine bir yerlere girdi. Bu arkadaş yine mutfağa döndü. O kadar banyodan sonra kanalizasyon Özgür evet çıkardı. Joseph'i çıkardı.
Baba o yüzden kanalizasyonlarla geziyorum.
Şu anda bir kurma kolu var. Onu ittirdi. Bakalım bu sefer evin hangi odasına gidecek? Neresi kaldı ki? Oturma odası kaldı. Televizyon odası. Evet, merdivenlerden çıkacak. Yine topu asansör niyetine kullanacak.
Baba tırmanma bitti.
Evet, tırmanması biten arkadaş nihayet. Gökyüzüne çıktı ya tırmana tırmana.
Şu arkadaş,
Birazdan gökyüzünde birazdan çık.
biri topu asansör gibi kullanır yukarı çıkmak için. Diğeri yukarı çıkmak için kuleyi kullanıyor.
<laughs>
Normal bir arkadaş değil bunlar. Görüyorsunuz şu an iki ekran yan yana izleyebiliyorsunuz. Bunlar kafaları, bu Gurur'un kafası. Bu Atlas'ın kafası.
Lan artık çık şuradan. Oh, oyunun en tepesine şimdi gel.
Evet, bir arkadaş Legolu yerlere geldi. Peynir var. Lego'nun içinde peynir var, anlamadım.
Baba, oyunun en tepesi burası yani.
Yani o kadar tırmandıktan sonra bir zahmet en tepesi olsun ya.
Ben niye çıkarım ben? Oha ya. Ben araba sürmeyi tekrardan atıyorum.
Evet.
Baba.
Arkadaş yine Dacia arabasına binip şarkı söyleyecek. Orada peynir ne arıyor Gurur ya? O Legoların içinde peynir var.
Ne yapayım? Oyun da öyle.
Evet arkadaşlar, bu oyunun sonu gelmez. Şimdilik sizlere veda ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz, evet Gurur sen de el sallayabilirsin. Beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.